Evet sevgili seyircilerimiz, Burdur'u da bitirdik. Şimdi de sıra geldi Muğla iline. Muğla ilinin Bodrum ilçesinin Bitez beldesine gideceğiz. Biliyorsunuz 2 haftadır yayınlıyoruz Bitez'i. Bu hafta 3. bölümüyle Bitez'deki o güzel festivale gitmek istiyoruz. Evet, hep birlikte Bodrum Bitez'deyiz.
Y agüita cristalina y es lo que quiero. Fuente de alhambra mora pa' mí adentro. Y hogueras de cariño sin posesiones. Hacemos indigentes de mil amores. Luna y arena fina, cobre dorado. Levantan la mañana, nariz morado. Sultanas de las calles y de los montones. Fuego y metales calientes de mil canciones. Corazones llenos, bolsillos vacíos. Tesoro de rumba y fuego, sultanas del mercadillo. Ay, mi casa.
Barış Lihat Türkiye'nin sesi, Bodrum'un en güzel turizm beldelerinden Bitez'de. Yanımızda Bitez Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Çömez. Sayın Başkanım, Bitez ve sizi tanıyabilir miyiz?
Önce sizlere hoş geldiniz diyorum. Ben Bitez Belediye Başkanı İbrahim Çömez. 1947 Bitez doğumluyum. Bitez'de doğduk, Bitez'de büyüdük. Emekli öğretmenim. Emekli öğretmen olduktan sonra bir çiftçi çocuğu olarak burada Bitez'de bulunan kendi mandalin bahçelerimizle uğraştık, tarımla. Daha sonra 2004 seçimlerinde Bitez Belediyesi'nde meclis üyesi olarak görev aldım. 2009 seçimlerinde de belediye başkanı olarak görevime devam etmekteyim. Bitez, Bodrum'a en yakın 5 kilometre uzaklıkta. Bodrum'un en küçük beldelerinden bir tanesi. Son sayımlara göre nüfusu 6000 civarında. Tabii ki yaz nüfusu ile kış nüfusu oldukça farklı. Özgün özelliği mandalin bahçelerinin ve doğal dokusu itibariyle çok yaşlı zeytin ve zeytin ağaçlarının bulunduğu bir bölge. Turizm açısından son derece değerli bir bölge.
Biz şu anda Bitez'de sahildeki turizm ile sahilin arka kısmında bulunan mandalin bahçelerini de turizme açarak ekoturizm adı altında son yıllarda büyük bir ilgi gören ekoturizmi geliştirerek Bitez'deki turizmi daha ileriye taşımak istiyoruz.
Ufukta bir bir aklımdan geçen kahreden ayrılıklar, anılarla dertlerle ben gönlümü eylerim bazen
Bitez Zeytinyağı ve Bitez Buluşma Platformu'nda etkinliklerinde beraberiz. Şu anda yanımda Bodrum Ticaret Odası Başkanımız Sayın Mahmut Kocadon. Bu etkinlikler konusunda kendisinden kısa bir görüş almak istiyoruz.
Efendim hoş geldiniz Bodrum'umuza. Çok teşekkür ederiz bu etkinliğe katıldığınız için. Zeytin ağacı ve zeytin bizim bir kültürümüzdür. Ege'nin bir kültürü biliyorsunuz. Bitez Belediyesi bu değere sahip çıktı. Önce hem başkan hem Bitez halkına çok teşekkür ederim. Dendiği gibi ölmez ağaç, kutsal ağaç hepsini kabul ediyoruz. Ama bir de bir şey var yazılmayan. Yerleşik düzene geçen ağaçtır bu biliyorsunuz. Yani göçebelikten yerleşik düzene geçmenin en büyük sembolü zeytin ağacıdır. Çünkü biliyorsunuz ağaç fidan dikilir ve o beklenir. İşte o beklerken insanlar yerleşik düzene geçmiştir. Bu da göçebecilikten bizlerin kurtulmasının veya insanoğlunun kurtulmasının en büyük sembollerinden biri de zeytin ağacıdır. Bir de zeytinin böyle bir güzelliği de var tabii biliyorsunuz. Artı ekonomik katma değer. Yani ben Ticaret Odası Başkanı olarak bu değerlerden çok ekonomik katkı değerine bakarız. Tabii Bodrum'da biliyorsunuz ekonomik lokomotif bizim turizm ve daha sonra tarım. Eskiden tarım çok ön plandaydı. Narenciye, sebze ve zeytin. Maalesef biz bunları unuttuk veya unutturulduk. Turizme yöneldik ama bugün Sayın Bitez Belediye Başkanımızın Bitez halkının geriye dönüş, tarıma dönüşünü mutlulukla karşılıyoruz ve mutlulukla destekliyoruz. Ticaret Odası biz de ciddi bir katkı yaptık bu aktiviteye.
Amacımız değerlerimize sahip çıkmak, kültürümüze sahip çıkmak, zeytinin Bodrum'a olan ekonomik değerine de sahip çıkmak, onları tekrar ön plana çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet, şu anda anladığım kadarıyla turizmle tarımın da bir arada gidebileceğini göstereceğimiz en iyi etkinliklerden birisindeyiz. Şu anda Ticaret Odası Başkanımız da bu konuda görüşlerini bildirdiler. Kendilerine bu konudaki katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Zeytin konusu değeri henüz tam anlaşılmayan bir konu. İnsanlık aslında 8000 yıldan beri zeytin üretiyor. O günden bugüne kadar zeytinyağı çok çeşitli amaçlarla kullanılmış ama bir türlü gerçek değeri ortaya konmamış. Üç kutsal din kitabı İncil, Tevrat ve Kur'an-ı Kerim'de de zeytin ağacı ifadesi vardır ve kutsal ağaç olarak söz edilir zeytin ağacından. Bir adı da ölmez ağacıdır zeytin ağacının. Çünkü 1000 yıl yaşayan bir ağaçtır. Sürekli verim veren bir ağaçtır. Ve insan sağlığı açısından zeytin ve zeytinyağının çok özel ve çok ayrı bir yeri var.
Nasıl anlatsam, nereden başlasam? Bodrum, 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 Bodrum. Duygu, biraz duygu. Bütün isteğim buydu. Biraz deniz, biraz uyku.
Sevgili seyircilerimiz, bu haftada bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Barış'la Türkiye'nin sesi her hafta ekranlarınızda olacak. Ve diyorum ki programımızı yeniden izlemek istiyorsanız pazar gecesi saat 00.30'da ve salı günü saat 17'de programımızın tekrarlarını izleyebilirsiniz. Haftaya aynı gün ve saatte aynı ekranlarda görüşmek, buluşmak ümidiyle. Sağlıcakla kalın, esen kalın.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts.